Çok güzel yapıyorsunuz. Bir de derelere arıtmışsınız. Kara çocuk oldu. Gördüm televizyonda bugün haberlerde çıktı. Allah sizlerden razı olsun.
Allah sizden de razı olsun. Bizler sizin evladınızız. Allah'ım sabır versin. Bugün Seda kardeşimizi haince bir şekilde katleden eşinin mahkemesi için adliyenin önündeyiz. Maalesef ki günümüzde kadına şiddet her geçen gün artıyor. Artık bu cezaların daha en ağır şekilde verilmesi ve yaptırım gücünün çok güçlü olmasını istiyoruz. Caydırıcı olmasını istiyoruz bu cezaların. Bugün de adliyemizde hem annemizin hem babamızın yanında olmak istedik. İnşallah az sonra görülecek olan davala bu suçu işleyen cani en ağır şekilde cezalandırılacaktır.
İnşallah.
Bu ülkemize de bir örnek olacaktır ve artık bu olayların son bulmasını temenni ediyoruz. Biz artık kadına şiddetin son bulması yönünde her yerde yüksek sesle bağırırken ama maalesef kadınımızı hala adliye kapılarında, hala hastane kapılarında hatırlar ve anar olduk. Biz artık son bulsun diyoruz. Artık hiçbir evlat, hiçbir anne, hiçbir baba kızının gördüğü şiddetten dolayı buralarda ağıt yakmasın, içi kan ağlamasın istiyoruz. Cezaların caydırıcı olduğu noktada ve insanlarımızın bu bilince ulaştırdığı noktada artık biz kadına şiddetin son bulmasını istiyoruz. Kadın istihdamının artması, kadının temsiliyetinin her yerde en üst seviyede olmasını istiyoruz. Buna yönelik de çalışmalar içerisindeyiz ve olmaya da her zaman için devam edeceğiz. İnşallah bugün son olur. Bir daha da bu olaylar ne şehrimde ne ülkemde tekrarlanmaz dileğiyle ben bugün ailemizin yanındayım. Bizler onların evladını toprağa verdik ama bizler onların evladıyız. Her zaman içinde yanlarında olacağımızın sözünü buradan bir kez daha vermek istiyorum.